Selamünaleyküm. Bugün yirmi yedi Ekim iki bin yirmi bir Çarşamba günü. Dün akşam ve de bugün sabah çiftelere Muammer Özcan'a gübre getirmeye gittim. Kangoyu doldurduk. Arkada da var. altı yüz kilo gübre attık. Gübremiz yetmedi. Ekilişi azalttık inşallah. Bugün yarın bitireceğiz inşallah. İki güne kadar bitiririz herhalde. Arpa ekiyoruz. Tarım doksan iki ekiyoruz. Gübre de Diomin gübresi D A P. E, İthal İskenderun D A P kullanıyoruz. Emrah okuldan geri geldi. E, bugün zaten onun öğleden sonra şey okul bitiyor bir dersi vardı ama gitmeyeyim dedi. İnşallah bu sene bitecek. İşleri yetiştirmeye uğraşıyoruz. Doğum bitirelim, ondan sonra pancar var, borular getirilecek. Dükkanı açacağız nasip olursa. Ekinlerin kimisi çıktı, kimisi çıkıyor. İnşallah yağmur pazara yine var gösteriyor. Yalnız çok soğuk. Geceleri eksi iki, eksi dörde kadar düştü. İnşallah ekinler güzel çıkıyor. Çok güzel çıkıyor. Hayırlısı. Biz ambarın, Allah'ın ambarına attık. Babamın bir lafı vardı. Oğlum ekici olup bilici olma diye. O yirmi beş yirmi altı Eylül bir Ekim dediğini kesin çıkardı, çıkartırdı. Biz biraz geç kaldık. üç beş yıldan beri mevsimler kaydı. Yazlık mevsimler kaymıyor. Bu sene de sıcak, şey soğuk işte. Onun için